Değerli izleyicilerimiz, Şekeroğlu Mahallesi, Kerim Sokak, 8 nolu evde oturan bir aile bizleri aradılar. Çok fakir olduklarını söylediler. Şimdi mağarada yaşadıklarını söylediler. İşte bu eve böyle merdivenlerden giriyorsunuz. Daracık bir sokak, bir çıkmaz sokak. Aile dört çocukları olduğunu, okula gönderemediklerini söylediler. Zil falan yok galiba kapıda. Bacım merhaba.
Merhaba.
Albayrak değil mi?
Evet, evet. Buyurun.
Kim var evinizde? Oğlunuz evinizde mi? Kim?
Evdeler çocuklar içeride.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet, evet. Aynen.
Geçelim bakayım içeri. Evet, değerli izleyicilerimiz, sizler de görüyorsunuz. Ailenin yaşadığı evin içerisine giriyoruz. Gel Kadir, gel kardeş, gel bakayım. Gel. Merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, sizler de görüyorsunuz. Bu aile bu evin içerisinde yaşıyor. Görüyorsunuz tavanı görüyorsunuz. Burası bir mağara. Şu anda şu taşları görüyorsunuz. Ben aileye mikrofon tutmadan yaşadıkları evi sizlerle ekranlarınıza yansıtmak istiyorum. Sizin o sinirsel hastalığı olan oğlunuz Erdal sizsiniz değil mi?
Evet, benim.
Evet. Peki Erdal, seninle de görüşeceğiz. Bu evin içinde nasıl yaşıyorsunuz bacım? Kaç lira bunun kirası?
250'ye anca ev sahibine bize rica ettiğimiz için 250 kağıt alıyor. Acıdığı için yani.
250 liraya oturuyorsunuz burada.
Aynen.
Bir tek bir oda mı?
Bir tek oda. O da kaymakamlık yardım ediyor. 2 ayda 150-200 kağıt veriyor yani. Öyle.
Kaymakamlıktan 2 ayda bir 150 lira mı alıyorsunuz?
Evet, evet, 200, 150 yani belli olmuyor. Öyle.
Peki ne yiyip ne içiyorsunuz? 250 liraya kirada oturuyorsunuz.
Ne? Suyunu elektriğini zaten zor verik yani biz buranın.
Kaymakamlıktan 150.
Zaten bir şeyimiz yok ki. Dolap bir tane xeyrine verdiydi. O da bozuldu, bozuk duruyor. Dolap çalışmıyor. Televizyon yok. Çocuklar var. 4 tane torunum var. Yani çok mağdur durumdayız.
4 tane torununla birlikte gelinin ve oğlun bu evin içinde yaşıyorsunuz.
Okula git. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki dışarıda kar, fırtına, yağmur var, soğuk. Şu anda sobanızda ne yakıyorsunuz?
Elimize ne geçerse içine attık yani. Gerçek öyle.
Yani aynen öyle.
Elinize ne geçerse. Bugün kömür almadınız mı?
Yok, alamadık ki, nereden alak? Ne kaymakamlık da bu sene vermedi yani.
Kaymakamlık vermiyor mu?
Nedense bu tarafa ulaşamadı. O yönden işte hiç verilmedi bu tarafa kömür. Yalnız biz değilik yani, herkes alamadı.
Peki nasıl ısınıyorsunuz abla?
Elimize ne geçerse valla karton mu olur ne olursa yani. Eski üskü verirler çocuklara, içinden alık yani, eğileri olunca çocuklara, torunlarıma giydireyim. İyi olmadıklarında çabut falan atık, kağıt atık sobanın içine yakık yani. Şimdi bu durumda öyle.
Peki, peki. Böyle geç bakayım sen şöyle bir ısın, ısın. Çocuklar okula gidiyor musunuz siz?
Bazenleri gidiyoruz, bazenleri gidemiyoruz.
Bazen gidiyorsunuz, bazen gidemiyorsunuz. Neden gidemiyorsunuz?
Para yok diye.
Para yok.
Para yok diye mi? Okuldan para mı istiyorlar sizden?
Aynen.
Harçlık için mi gidemiyorsunuz?
Kendiler harçlıklarını bulamadığı için değil mi?
Hı?
Hı hı.
Söyleseniz.
Kaçıncı sınıfa gidiyor kızım sen?
5.
5. sınıfa gidiyorsun. Şu an bugün gitmedin o zaman okula.
Yok. Hiç gidemiyorlar zaten.
Sen kaça gidiyorsun?
Konuş.
4.
4. sınıfa gidiyorsun. İsminiz ne sizin?
Esra.
Senin ismin ne?
Özlem.
Hangi okula gidiyorsunuz Özlem?
Melike Alevli Ortaokulu'na.
Ama okula gidemiyorsunuz değil mi? Peki sizleri burada ekranları başında çok sayıda amcalar, abiler izliyorlar. Ablalar, teyzeler izliyorlar. Onlara neler söylemek istersiniz? Sen ne söylersin Esra?
Benim adım Fatma Albayrak. İki tane çocuğumu okula gönderemiyorum.
Eşiniz çalışmıyor mu?
Hayır.
Şimdi kulübemsi bir evin içerisinde yaşıyorsunuz Fatma abla. 250 lira kirası olduğunu söyledi.
Hı.
Peki dört çocuk, kayınvaliden, eşiniz bu kulübemsi evin içerisinde kalıyorsunuz. Banyo, tuvalet yok herhalde.
Var da küçük işte bir yerde banyo. Çocuklar bazen okula gidiyorlar, bazen gidemiyorlar. Ben okul harçlı olduğu zaman gidiyorlar, olmadığı zaman gidemiyorlar. Okul kıyafetleri bile yok yani. Ben kıyafet bile alamadım. Kıyafetsiz gidiyorlar bile okula. Ben kimsem yok. Bir annem var, yaşlı annem. Bir kardeşim vardı, vefat etti.
Eşiniz çalışmıyor.
Yok, çalışmıyor. Cezaevinden çıktı, iş bulamıyor yani, çalışamıyor.
Cezaevine niçin girmişti?
Adam yaralamadan işte. Ondan beri de boş geziyor yani, çalışamıyor. Kendisini bir işe koymasını istiyorum yani kendini.
Çalışır mı? Biraz sinirsel sorunları varmış galiba.
Çalışır, iş olursa çalışır.
Şimdi bizleri komşularınız aradı. Değerli izleyicilerimiz, bizler dilenmez dilenci durumunda olan insanları araştırıyoruz, ekranlarınıza taşıyoruz. Bunlar hem fakir hem onurlu. Kendileri aramadılar bizleri. Komşuları aradılar. Allah rızası için gelin, bu insanlar açlıktan ölecek dediler. Evlerin içerisinde şu soğuk kış gününde yakacak bir tutam odunları yok dediler. Ve sinirsel hastalığı olan bir babaları var. Erdal, anlat bakayım bize, ne istiyorsun?
Abi ben daha önce bir iş istiyorum. Yani çoluğum çocuğum burada mağdur. Okula ya gidiyorlar ya gitmiyorlar. Para olursa gidiyorlar, para olmasa gitmiyorlar. Benim çocuklarım yani ekmek alacak bile param yok yani, ekmek alacak param bile yok. Mağdurum yani. Yani sizden bir Allah'ımız var yani, sizden bir istem, bana bir iş verin abi. Tek başka yani bilemiyorum.
Peki ne iş yaparsın Erdal?
Ne iş olursa yani, temizlik işi, belediye işinde yani ne iş olursa abi. Yeter ki bir iş versin abi. Yani bu dört duvarın içinde mağarada yaşıyorum. Az susuz evde oturuyorum ben, çoluğum çocuğum, eşim. Çocuklarıma bile meyve alamıyorum. Acı acına açlıktan oturuyoruz abi burada. Bu nereye kadar? Okula gitmiyorum, benim çocuğum harçlıksız gönderemiyorum.
Peki buradan sizleri izleyen duyarlı insanlarımıza ne söylemek istersiniz? Onlardan ne istiyorsunuz?
Vallahi abi tek yani Allah razı olsun herkes yerlerden. Yani bir yardım istiyorum. Allah tarafından. Allah için. Allah için yerlerden bir yardım istiyorum.
Tabii yardım derken en önce iş istiyor.
En önce iş yani. İş lazım abi. Bunalıma girmişim, strese girmişim, psikolojim bozulmuş, işsizlikten psikolojim bozulmuş yani. Strese giriyorum. Bu evin içinde bunalıma girmişim abi. Çoluğum çocuğum burada mağdur. Acı acına oturuyoruz burada. Yeri geliyor çorba yiyoruz. Yeri geliyor onu da bulamıyoruz.
Vurma kardeş, vurma sakın. Ben insanım, av değilim. Nerelisin diye sorma. Buralıyım ey, el değilim. Nerelisin diye sorma. Buralıyım ey, el değilim. Bilmiyorum nereye gitsem ey, şaştım kaldım nasıl etsem ey. Neylesem ne söylesem ey, ey. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şimdi siz 4 torun, gelin ve oğlunuz, 7 kişi bu mağarada yaşıyorsunuz. Ne kadar süreden beri burada yaşıyorsunuz?
Çoktan beri biz böyle yani bu evde oturup 250 kağıt kira ev yok yani başka 250 kağıda ev bulamayız. Mecbur kaldık bu mağarada durumumuz olmadığı için. Mecbur burada oturma zorunda kaldık yani. Ben 4 tane torunum var, gelinim var. Ben gelin küstü gitti, ben kardeşi gile gitti, ben rezil oldum, 4 tane çocuğa bakamadım anneler olmazsa. Geri aldım getirdim bu yokluğun yüzünden. Belim kırık şimdi platin var belimde. Çalışamayayım. Evvelden merdiven falan silmeye gidelim. Gerçek gidiydim yani. Gene bunlara bir ekmek getirebiliydim. Ama şimdi hiç yapacak durumda değilim. Bakamayayım yani.
Peki ne yer ne içer bu çocuk?
Bana bir bakan gerek şimdi. Şimdi vallahi çöplerden işte gelin gidiyor ekmek topluyor oradan buradan.
Aşevlerine gidiyor tam buradan ya uzak bir yer. Gidiyor orada 5 tane somun getiriyor. Bir yemek olursa içinde yoğurt kabı onlara. Onlara koyup getiriyor. Çocuklarına yediriyor. Gerçek çok bir mağdur durumdayım. Yani ne diyeceğim ben de şaşırdım kaldım. Bilmiyorum artık. Evde yakacak gerçekten evde yok. Ne odun var ne kömür var, hiçbir şey yok. Ben sabahtan beri benim torunlarım aç yani. Ben nereye gideyim onlara bir yiyecek getireyim. Nereye gideyim? Benim de kimsem yok. Var yani ama yok. Bakan eden yok. Ben ailemde bana bakacak kimse yok. Bilmiyorum artık. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bir yardım Allah rızası için bir yardım etsinler. Torunlarıma yardım etsinler. Babalarına bir iş versinler. Yalnız Allah'tan bunu isteyeyim. Başka bir şey istemiyorum yani.
Peki herhangi bir yerden yardım alıyor musunuz siz kaymakamlıktan?
Babaları çalışsın. Belediyeden aydan aya 200 liralık gıda veriyor torunlarıma işte eyle. İki, gene sağ olsunlar. Onlar olmasa daha perişan olacağım.
Aydan aya 200 liralık gıda yardımı.
Aydan ay 200 liralık, evet aynen öyle. Belediyeden alık yani. Kaymakamlıktan alık yardım. 150-200 lira verirler. Öyle yani. Gene sağ olsunlar, Allah razı olsun. Gelip bakıyorlar yani. Ben bu eve bakınca adamlar nasıl oturuyorsunuz siz bu evde değiller. Nereye gidek diyeyim ben.
Değerli izleyicilerimiz, bu aile 7 kişi. 7 kişilik aile bir mağarada yaşıyor. 200 lira belediyeden gıda yardımı alıyorlar. 150-200 lira da kaymakamlıktan yardım aldıklarını söylüyorlar. 7 kişi. 250 lira evin kirası, elektrik su parasına kadar geliyor.
Var o da 30 geliyor, 40 geliyor. Yani bir şeyimiz yok. Dolabımız var. O da hayrına verdiler. Çalışmıyor nedense bozuldu. Bir televizyon verdiler bozuk çıktı. Buzdolabı verdiler bozuk çıktı. Çalışmıyor yani. Hiçbir şeyimiz yok. Benim çocuklar, torunlarım bir televizyona bakacak. Evde yok ki baksınlar. Konu komşuya gidiyorlar televizyona bakmak için akşam olunca. Evde oturmuyorlar, durmuyorlar kızlar. Biri 11 yaşında, biri 10 yaşında. Biri 5 yaşında, 4 yaşında. Büyükler durmuyorlar. Her şeyi istiyorlar kızlar.
Evin hanımı sabahtan beri çocuklarım aç, yemek yemediler dedi. Aşevi de çok uzak. Dışarıda da çok şiddetli bir yağmur ve kar yağıyor. Gördüğünüz gibi evin tavanı bu kadar. Hiçbir şey yok evin içerisinde. Boyaları dökülmüş evin. Şu taşları görüyorsunuz. Mağara. Bunun arka tarafı da mağara. Ve mağarada yaşayan başka insanlar da varmış. Bize komşular söylediler. Gördüğünüz gibi evin beyi sinirsel bir hastalığı var ama bir iş olursa çalışırım, çocuklarıma ekmek kazanmak istiyorum diyorlar. Ve bu dört tane çocuk, anne ve babaanneleri, babaları sabahtan beri bir lokma ekmek dahi yememişler. Ben buradan tüm duyarlı insanlarımıza sesleniyorum. Hayırsever insanlarımıza sesleniyorum. Bugüne kadar zaman zaman programlarımızda ekranlarınıza yansıttık. Birçoğuna can verdiniz, kan verdiniz, yardım eli uzattınız. İşte yardıma muhtaç bir aile.